Çok iyi bir planım var.
Onlara basacaksın ve dünya gerçekçi mi olacak?
Evet. Şimdi onlara basacağım.
Bir. Dur.
1, 2, 3. İşte böyle. Senin tipine ne oldu öyle?
Sizin tipinize ne oldu öyle? Ana tipime ne oldu öyle? Ne çirkinim ben acaba öyle? Evet, yeni uyandım. Rüyamda abone ol dedi. Dünyama ne oldu öyle? Kim yaptı bunları? Çikolata dükkanıma ne oldu? Bu ne böyle? Ne olmuş buna böyle? Ne oldu dünyaya? Dünyam gerçekçi olmuş. Kim yaptı bunları? İşlerini bitireceğim. Ben eski dünyamı istiyorum. Bakalım bir yeni dünya nasıl olmuş?
Eski dünyayı özlüyorum ben.
Fesleğene ne olmuş böyle? Betona ne olmuş? Beton. Hayır. Hayır. Güneşi. Güneş. Hayır. Yuvarlak olmuş. İşlerini bitireceğim onların. Neredesiniz? Polis karakolu. Bu ne? Nerede? Polisler nerede? Polislere haber vereceğim. Polisler?
Ya polisler niye yok?
Aa, niye polisler yok ha? Niye polisler yok? Bir dakika, hiç kimse yok. Başka kimse var mı ki? Aha. Hey! Tüccar! Ana sen niye piksel piksel görünüyorsun öyle? Nasıl piksel piksel görünüyorum? Bu da tipe bak böyle. Sen benim güzel lamalarıma ne dedin öyle? Bu dünya hep böyleydi. Hayır, hep böyle değildi. Çık git. Hayır. Sen texture pack mi kullanıyorsun yoksa? Texture pack mi? Texture pack mi?
Öyle.
Benim acil yukarı çıkmam lazım. Bakalım. Bu katta bir şey var mı? Bunlar da çok kötü. Maden ocağına olmuş.
Gerçek hayat restoranına benziyor.
O tip ne lan öyle, çok tipsiz. Ana o tipsiz ne öyle? Bu ne böyle? Ana bu kim acaba? Tabii ki de Keriz CanCraft.
Sen bana keriz CanCraft mı dedin? Sen de kimsin ki?
Hatırlamıyor musun la bizi? Aa, nasıl hatırlayayım? Saç. Keko saçı.
Sen bana keko saçı mı dedin?
Bak, bakayım. Bu keriz köylü. Ay.
Ne dedin sana?
Karaktersiz işte, karakter.
Ne karaktersiz mi?
Ne yani? Bunlar karaktersiz Mahmut. Bunlar o diğer köyden gelen, benim köye giden. Onlar mısınız siz? Ne yaptınız? Bu ne böyle? Bu ne böyle?
Bunlar musluk.
Bu nasıl musluk böyle? Bakayım musluğunuza.
Bu ne biçim musluk böyle?
Odundan yapılmış. Bunlara tıklamalıyım.
Hayır ona basma. Hayır ona basma. Basma ona. Basma ona. Basma dedim. Basmayacaksın.
Basacağım.
Hayır basmayacaksın.
Basacağım ya. Basayım artık şuna. Basıyorum işte. Eski haline döndü.
Bak işini bitiririm. Yapma dedik sana.
Ay ay ay. Ne be? Gene mi? Hayır. Ha, güneş düzelmiş.
Minecraft'ta gölgeler mi vardı?
Ana sen bir şalteri unutmuşsun çünkü. Nasıl bir şalteri unuttum? Sağdaki şalter. Nasıl sağdaki şalter? Normale dönmedi. Ay soldaki işte. <laughs> Oldu mu? Yapma yapma yapma. Gölgeler kaldı. Ana benim gölgem var mı?
Dans edin bakalım. Gülme oradan. Amma kötü bir gülmem var.
Sen bana ne dedin? Al şunu, al şunu, al şunu.
Niye vuruyorsun bana?
Hak ediyorsunuz çünkü. Ana gölgeler var. Aa!
Gülme.
Ay bunlar da amma karaktersiz.
Ne diyorsun sen öyle? Kovalayacağız seni.
Ne? Kovalıyorlar mı? Hayır. Kaç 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 kaç. Ana bizi kovalıyor lan. Karaktersiz seni. Ne kovalıyorsun beni? Bütün suçu sen yapıyorsun.
Gel buraya işte.
Ne dedin sen bize?
Nasıl yine? Ne?
Gel. Gel buraya. Ormana kaçamazsın. Biz seni görüyoruz.
Nasıl ya? Arkamda Allah mı?
Sen beni görmüyorsun ama biz seni görüyoruz.
Nasıl ha? Ana. Burası uçan ada. Uçan ada duruyor. Şuraya kaçalım.
Nerede bu? Ha, onu gördüm. Pembe binanın orada.
Ana pembe bina mı? Şu binaya kaçacağım.
Ana. Hangi tarafa gitti? Göremiyorum.
Huh. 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 Bomba mı? Bomba mı?
Ana, gördük seni burada, yeşil binanın içindesin.
Bomba değilmiş. Niye kaçtım ben? Ne yaptım ben? Ne yapıyorum burada? Şimdi beni görecekler işte. Kaçalım şuradan.
O dumanların orada görüyoruz.
Şu yıkılan... Aa, hayır. Hayır.
Nerede? Nerede kaldın? Nerede? Neredesin?
Ana şu içeri kaç. Ah.
Burası çok karanlık.
Nasıl çıkacağız? Şöyle açsam. Sabahımı bekleyeceğim yoksa. Ana şu gölgeleri de bir düzeltmemiz lazım ama. Orada bir şalter daha çekeceğim.
Neredesin?
Ana kaç kaç kaç. Şurayı kapa. Burayı da sabah mı bekleyeceğiz?
Tamam, burada yok. Şu boş binada da yok. Gördüm, baktım.
Ama ben seni görmedim.
O ses nereden geliyor acaba?
Ana saklan saklan.
Tamam, burada yokmuş bile. Gidebiliriz eve.
Çıkalım. Yavaş yavaş olmamız lazım. Ben burada sıkıştım gibi hissediyorum kendimi. Şuradan bloklar kazsak ne kadar? 3, 4, 5. 5 tane kazalım bakalım. Kıralım. Hadi kırıl. Tamamdır. Bir tane daha kıracağım. Gri beton mu yok. Burayı da. Hadi bir de burayı da kıralım. Şimdi üstümü kazacağım. Evet gri galiba. Gri partiküller dökülüyor. Partiküller.
Gri bir şeyler dökülüyor. Tamamdır, çıktık. Yıkılan bina burada var. Burada yıkılan bir bina var ama.
O ses nereden geldi? Tabi biz eve gidelim.
Ana, bağırmamam lazım benim. Ya bu kentsel dönüşüm. Her yerde kentsel dönüşüm oluyor. Eğilerek evime gitmem lazım. Yarın sabah da o şalterleri. Orada mı lan? Aa, eski haline dönmüş. Uyuyor lan. Bir dakika. Onlar hala orada mı? Şaka mı yapıyorsunuz? Nasıl ha? Bir şey mi taktınız bana? Ha?
Sizin işinizi bitireceğim.
Gelin buraya. Cebime bir şey koymuşlar. Walkie talkie koymuşlar. Nerede? Oh.
Gelin buraya.
O ne, o ses ne lan öyle? Cebime neden walkie talkie koydunuz?
Senin cebine walkie talkie falan koymadık.
O zaman ben niye sizin sesinizi duyuyorum? Siz ne ara buraya geldiniz? Yoksa hep burada mıydınız? Yoksa beni mi kovalıyordunuz da? Nasıl o binaların rengini görebiliyordunuz?
Görünmez bir kamera daha koydum.
Mahmut! Aa, İşinizi bitireceğim sizin. Neredesin Mahmut? İşin bitiyor artık. Gel buraya. Gel Mahmut buraya. Şu binadalar mı? Güneş normal. Gölgeler var. Herhalde ki Minecraft güncellemesi olmasın. Hayır. Düşündüğüm şey olmasın. Mahmut'u bulmam lazım. Kılıcımı almam lazım. Önce bir kılıcımı alayım. Sonra Mahmut'u
İşini bitireceğiz.
Diyor lan orada. Bir yer şakası yaptık ona. Şu binadalar mı lan? Yok be, yok. Balkondayız. Pembe binada. Nasıl lan? Göremiyorum. İçeri girdik. Bu...
Kafama ne oldu öyle?
Kafama taş mı attınız? Kafam yamuldu. Burnum acıyor. Ters hareket olmasın. Tamam, alalım bir. O zaman. Nerede? Bu mu? Bu mu?
Neredeydi? Evet, burada. Bunları alalım. Kalkanımızı takarım. Hatta bir şarkım var. Kalkanımı takarım diye böyle. Abone olmayı unutmayın.
Video bitmedi, şaka şaka.
Hadi. Şu Mahmut'un işini bitirelim. Gürzümü aldım. Neredesiniz? Burası mı yoksa? Kapı nerede? Buradan ses geliyor. Nasıl ya? Yoksa bu da mı VR? Hayır. Yoksa gözüm kapalı başka bir yere mi gidiyorum yoksa rüya mı bu? Çünkü gölgeler olmazdı. Ve bu ne oluyor burada? Ne oluyor? Ben suyun içinde mi yatıyordum? Güneş var gene. Ne oluyor be? Rüya içinde rüya mı görüyorum ben? Ha, bu sefer rüzgar sesi var. Yoksa Mahmut beni nereye attı? Mahmut beni binadan aşağı mı attı buraya doğru? Şuradan şuraya uçtu. Sonra rüzgar beni buraya yolladı. Yoksa o kafa hareketi ondan mıydı? Aa! Mahmut! Nerede? Nerede? Nerede bu? Ne oldu? Gel. Gene gerçekçi grafikler var. Bu gerçekçi grafikler rüya olduğunu mu anlatıyor? Ah. Ah, burada yerde bir şeyler var. Rüya değilmiş galiba. Ah, kalkanım ve gürzüm. Demek ben burada bayıldım ya da üstüme biri zehir attı. İşim bitti. Mahmut yüzünden. İntikamımı alacağım artık. Yeter. Kaçıyorum da. Kaçmam önemli çünkü kafama atabilir. Evet doğru. Kimse de onu, kim dedi onu? Şunu takalım. Mahmut gene yerinde mi? Burada yeni evleri vardı galiba. Şuradaydı.
Ben bu lama burada duruyor. İntikamımı alacağım artık. Sizden intikamımı alacağım. Bu rüya değil galiba. Bu gerçek. Anladım. Ne yaptığınızı bilmiyor musunuz? Beni zehirlediniz orada. İşim bitti. Benim farkında değildim. Duymadım bile sesi. Rüyalara soktunuz beni. VR taktınız. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Neden gerçekçi grafikler var? Niye sustunuz? Niye?
Kerizsin diye.
Ne alaka, ne alaka ya? Bunlar bozuk mu?
Lan biz robot değiliz ki bozuz.
Yok, siz karaktersizsiniz, ondan dolayıdır. Tabii öyle şaşırırsınız. Elimde ne var görüyor musun? Gürz var. Gürz mü? Torun çekici olmasın o? Torun çekici mi? Torun çekici ne alaka? Aa. Şunu yaparsam gerçekçi grafikler giderse. Vallahi. Sonra da grafikler gidince işinizi bitireceğim.
Ne dedin sen bana?
Kaç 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 kaç, gene kovalamacı olmasın.
Gel buraya.
Ya hayır. Yapma. Bu sefer de gündüz kovalacağız. Gel buraya. Hayır hayır, gelmeyeceğim. Neresi? Şuraya gidelim. Hızlıyım. Nerede? Buradan çık. Çıkamıyor.
Nerede bu?
Hadi şuraya çık. Camı kır.
O ne, orada cam kırıldı.
Ha, burada rastgele bir eve girdim. Birinin olmasın. Birinin değil galiba. Çünkü boş. Gelebilir miyim? Tamam. Tamam. Biri yokmuş. Kimden onu be? Ne oluyor? Neden bu kadar saçma burası? Ben Mahmut.
Tabii ki de ben Keriz Mahmut'um. Balkonda duruyorum.
Ne, balkonda mı? Ne alaka lan? Balkona uçmuş, şuradan iniyor.
Gel buraya.
Şaka yapmışlar bana.
Gerçekçi grafiklerden de kurtulacağım artık. Kürzümü aldım bari. Bunları saklayacağım. Buna basarsam. Aa, burada şalter varmış. Buna basmadım diye gerçekçi grafikler kalmış. Ah ben ya, ah ben. Ben şuna tıklayayım. Sonra kurtulalım bu gerçekçi grafiklerden. Aa, gölgeler gitti. Hayır, çok iyi, çok iyi. Hemen dışarı çıkıyorum. Sonunda eski grafikler. Güneş düzgün, gölgeler yok. Hayat huzurlu. Mahmutlar da mı yok oldu? Galiba Mahmutlar yok oldu.
Yok, biz çatıdayız. Sen fark etmiyorsun.
Nasıl ya?